Şuna bak, bulaşıkları bile yıkamamış. Bırakmış öylece. Masanın üstü de darmadağın. Nerede ki acaba? Ne yapıyorsun kız burada?
Hı?
Ne yapıyorsun burada?
Bugün önemli bir etkinlik var, onu yapmam lazım.
Bulaşıkları niye yıkamadın?
Akşam yıkarım.
Ne oyun oynuyorsun sen yine orada? Ama işi gücü yok, taş oyun oynuyor. Demek sen oyun oynamak için bulaşıkları yıkamazsın he? Ben sana oyun oynamayı gösteririm ama. Yalan kardeş. Gel hadi, ablanın işimiz var. Tıs yapacaksın ablanı. Yılan kardeş. Daha bu oyun oynayanı korkutacağız. Daha tıs yapacağım.
Niye bana böyle şeyler yapıyorsun ya?